Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz de bir dakika, annem bir şey söyledi, sonra annem bir şey derken telefon kapanmış, videoda kaydedilmiş. Tüh, anasını satayım, gitti ya. Video gitmedi daha doğrusu, onu da yayınlarız da neyse. Şimdi 10 dakika daha mı çeksek? Yok. 5 dakika daha mı çeksek? Evet, 5 dakika daha çekelim. Şimdi arkadaşlar şarjda oynayacağız. Yuppi, çok mutluyuz. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ne yapacağız? Brawl Stars mı oynasak? Şu oyunlara da adak gidelim. Abi bayağı olmuş, tamam. Bak arkadaşlar, ben yalan atmıyorum. Vallahi bayağı olmuş. Ben bir günde böyle kazabilirim hatta. Ben öyle diyorum. Abi ne fil ya. Fil değil ki onun adı arkadaşlar. Onun adı ne biliyor musunuz? Onun adı kill arkadaşlar. Yani kill, kendimi öldüreceğim. Kendime kill yapıyorum. Kendimi öldürüyorum. Tamam. Ben saçma sapan şeyler diyorum, anlamıyorum. Ha, şuradan çıkak abi yatağın üstüne. Odunu 99 artı odun ne? <laughs> Şunları alalım. Şimdi birleştireceğiz arkadaşlar. İlk önce bunlardayım. İlk önce bunlar teyze. Kaç tane oldu? Oo, bayağı oldu. Şimdi nerede? O burada mıydık? Heh, burada. Ne oldu benim evime? Hiçbir şey olmamış, tamam. Kuşa döndü zannettim ama dönmemiş. Şimdi şunu alalım ve şuraları yapıştıran deyip yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve şunları da yapıyoruz. Ben bu şeyleri koymamışım ya. Fidanları ekmemişim. Hayırdır kardeşim? Neden ekmiyoruz? Ben de bilmiyorum. Hop hop. Şimdi şunu da yapalım. Devam abi. Devam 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 arkadaşlar. Devam. Böyle let's go. Böyle daha iyi. Tamam. Yap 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 yap. Ben bir günde kaç tane odun kırıyorum arkadaşlar, siz bilmezsiniz. Ben bayağı kırıyorum. Şu an yap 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 yap. Tamam, <laughs> bayağı oldu. Şimdi şunu aç abi, aç. Neden açmıyorsun? Bir kilitli mi yoksa? Sinirleneceğim şimdi. Ha. Ha tamam, açıldı. Şunu al, taş şuraya koy çünkü arkadaşlar bayağı odun çıkacak. Yani taşıyorum arkadaşlar böyle işte, başım dönüyor. Ah başım, ah başım, ah başım, ah başım. Baş gitti, baş kaldı. Baş gitti, beyin kaldı. Zaten baş beyin de neyse, ben iyice saçmaladım. Nerede abim? Lan yanlış yeri koydum. Ha, Sinirlendim şimdi ha. Nerede abi? Şunları da şuraya at. Sonra yemek deposuna koy. Sonra aşağı in. Sonrasında bak şuraya. Bak şuraya. Bak şuraya. Bak şuraya. Bak. Tamam. Elmalar, elmalar, elmalar benim üstümdeymiş lan. Yo, neyse. Şuraya atıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadar değil arkadaşlar. Daha devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Hadi bakalım. Brawl Stars'a gidiyoruz arkadaşlar. Bu 15 dakika daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Bir annemden izin alalım bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annem dedi ki 15 dakika daha çekebilirsin dedi. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? No, yemin ederim ne diyor? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ne diyor? 5. sezonda yeni ay yılını kutluyoruz. Evet abi kutluyorum. Ne olmuş? Yani kutladık, ne olmuş? Yani şunları alarak ne olmuş? Kutladık da ne olmuş? Ne olmuş? Yani tamam kutladım. Çok güzel. Yeni ay, çok mutluyum. Ne oldu? Yeni şey mi geldi? Yok. Ne oldu? <gasps> Ücretsiz mega kutu. Çok mutluyum, işte bu kadar arkadaşlar. Yeni mega kutum geliyor. O ne lan, koruyucu notalar mı? Ücretsiz kutu var. Önce onu açacağım. Lan koruyucu notalar ne ya? Bunun şeyi açıldı mı? Aa, yeni şey çıkmış. Arkadaşlar bunun yeni aksesuarı çıktı. Arkadaşlar son dakika. Poco'nun yeni aksesuarı koruyucu notalar çıktı. Geniş bir alandaki dost savaşçıların üzerindeki kötü etkileri kaldırır ve bir saniye boyunca bu tür etkilere karşı korunma sağlar. Maç başına kullanım hakkı 3. Aksesuar savaş kutularından çıkar. Vay canına arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? O kutuyu açmadan önce şunu alacağım arkadaşlar. Ve bunu denemek istiyorum. Nasıl koruyucu notalar, iyi mi? Geniş bir alanda çok güzel gibi görünüyor arkadaşlar. Ama bayağı altın gitti, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, ağlamayalım. Şimdi şu ücretsiz mega kutu açıyorum. Allah'ım yarabbim. Lütfen arkadaşlar inşallah mega kutudan karakter çıkar. Çok ümitliyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah'ım inşallah çıkmıştır. Lan çıkmadı mı? Neyse arkadaşlar önemli değil. Bir şey olmaz. Hemen açıyoruz. Tak tak tak. Tamam, bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten onlar hep gelir mi ben de bilmiyorum ama bence gelmez diye düşünüyorum. Bir dahaki aya gelir bence, ben de bilmiyorum. 850 oldu yalnız. Şey geldi mi bunlar? Öbür şeyler geldi mi abi? Yani büyük 850 tane şeyim var ya, büyük kutu geldiyse bir tane alırım. Şıklığı 23 saat sonra geliyor. Tamam. Ama çok mutluyum. Uzay boğası bul geldi.
Evet. Ne oldu ki? Uzay boğası bul gelmiş. Ne olmuş? Abi uzay boğası bul geldi lan. Oğlum çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Uzay boğası bul geldi. Vallahi uzay boğası bul geldi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Onu deniyoruz. Ne atıyor lan bu? Uzay şeyi atıyor. Evet. Oo, bayağı güçlü ama ha. Vallahi. Dipten kaç? Lan vuramadım. Hop. 2600 ne? Buna hasarı çoğalmışım abi ya. Hop hop hop. Ultisini deneyeceğim de. Bakın arkadaşlar atışları böyle normal vurmuyor. Uzay atışları, mavi atışlar atıyor arkadaşlar. Bir de ultisini deneyelim. Bir ulti kasayım şundan ben bir. Hop öldü. Tamam. Ulti normal arkadaşlar. Ultide bir şey yok. Pek bir şey göremedim yani. Şimdi ne yapacağız? Şunları da kasalım arkadaşlar. Şunları da vuralım. Şimdi tam giderken bir tane çakacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Pro dediğiniz budur. Ne, hiçbir şey olmadı. <laughs> Yapamadık mı yoksa? Hop bum. Of. Ama hasar vermedi. Nereden birazcık daha hop. Yo, hasar vermiyor bu. Neyse. Dur şunu birazcık daha deneyelim ya da çıkalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar neyi deniyoruz? Tabii ki de bir savaşçı yazıyor. Ne olabilir? Nice. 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 <laughs> Tabii koruyucu notalar Pekko'nun arkadaşlar özelliği ve seçtim koruyucu notalar. Acaba çok merak ediyorum. Deniyoruz arkadaşlar. Bakalım koruyucu notalar nasılmış. Ben de çok merak ediyorum. Yalnız yeni harita da gelmiş. Kardeşim ne bu? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bayağı çok vuruyor. Ben okuduğumda hiçbir şey anlamadım ama bayağı çok vuruyor arkadaşlar. Daha doğrusu vuruyor derken bayağı yani daha da çok can sağlıyor. Ortalığı yıkıyor abi, bu ne yapıyor? Oğlum çok değişik lan. Saldır. Ben can bastım. Allah. Hop. Bana vurmuyor ama. Bu nasıl bir şey anlamadım ha. Altılı var abi burada. Gel. Sana bu koruyucu notalara basarsam ama çok kötü olur ha. Basayım mı lan sana? Max bana koşarsa alamaz. Eyvah. Eyvah. Geliyor üstüme eyvah. Eyvah. Abi bu haritayı ben çok sevdim ya. Bunlar her tarafa geziniyoruz arkadaşlar. Bir şey yapamayız. Aa Spike. Spike ne haber? Benim karakterini çalmış. Hayırdır lan, sen kimsin? Oo kardeşim senden iyi hareketler beklemezdim. Ya bu hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Vallahi anlamadım. Dur şundan sonra bir maç daha oynayacağım. Ben bir şey anlamadım ki. Siz anladınız mı? Ben de bilmiyorum. Ben anlamadım.
Ben anlamadım. Dur bakalım. Spark. Aa, bu da Spark. Spike'ye gel, seni bir öldüreyim kanka. Seni bir manyak yapayım da bunun menzili çoğalmış mı ya? Benim yoksa haberim yok, ben de bilmiyorum. Buna iki. Ha, bunları alırız biz de. Oha, bu harika. Ne yapıyor lan bu? Harika mı lan bu? Lan bu harika oynuyor. Victory. <gasps> Abi içime girmiş adam ya. Olamaz. Arkadaşlar öldük. Lan dördüncü nasıl olduk? Eyvahlar olsun, dördüncü olduk abi, dur. Dur dur dur. Tekrar oynayacağım. Tekrar oynayacağım arkadaşlar ve kupamı geri alacağım. 6 kupa kaybettik galiba. Bakacağım sonra ona arkadaşlar. Ya nasıl ya? Bir bakalım biz bir takım arkadaşımın canı gitsin bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. Neyde kullanıyor bilmiyorum. Bunu tekrar okumam lazım galiba. Okuyup sonrasında arkadaşlar videoyu bitireceğim. Lan ya yanıma nasıl geliyor o anlamadım, biliyor musunuz? Biliyor musunuz arkadaşlar? Yanıma nasıl geldi o? Alırsın onu. Adamsın. Kaç. Kaç. Bakayım. Yo, can basmıyor ki. Oğlum bu ne biçim bir şey ya? İşe yaramıyor bile bu. Arkadaşlar boşu boşuna mı verdik 1000 altın şimdi? Olsun. Ondan belki şey çıkardı ama. Abi burası çok tehlikeli. Yapıştıranzi, yapıştıranzi, yapıştıranzi. Nasıl? Lan öldüm ya. Öldüm abi. Vallahi öldüm ama ben ilk önce o vurdu abi. Nasıl vuruyor anlamadım. Bu nasıl bir ya? Demek ki şeyini doldurmuş da olabilir, ben de bilmiyorum. Bizim adam saklanıyor. Saklana saklana bir yere varamazsın kardeşim. Savaşacaksın lan. Savaşacaksın arkadaşlar. O zaman savaşacaksan savaşacaksın arkadaşlar. Hop hop. Zaten da Poco hiç güzel bir karakter değil. Hiç bayılmıyorum abi. Çok iğrenç. Multi kokusu ne lan multi? Sana şey basabilir mi abi? Sana şey basalım. Sana şey basalım mı? Sana şey basalım mı? Sana şey bastım. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu sıkıştırdık. Şunu sıkıştırdık. Şunu sıkıştırdık ve aldık. Hamza sen gittin Hamza. Hamza GG arkadaşlar. Tamam. Dur. Her şey GG abi bu konuda. Bu konuda adamın üstüne atlarsa biz gebeririz. Biz gebeririz abicim. Ben göreceğim.
Ben geleceğim, iş bitecek. Ben geleceğim, iş bitecek. Ben geleceğim, iş bitecek. Bastım ultiyi. Bastım ultiyi. Bastım ultiyi. Olamaz arkadaşlar. Neyse iyi oldu. Kupamızı aldık arkadaşlar. 7 kupa. Ben şimdi bunu hiç anlamadığım için arkadaşlar okuyacağım. 7 kupamızı aldık. Bayağı iyi arkadaşlar. Savaş kulübüne bakalım. Kaç kupa kaydettik? 7-5. Hadi 2 var. Demek ki 2 kupa kazandık arkadaşlar. 2 kupa bence çok kötü. Ben de hiç bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi bunu okuyorum. Ne işe yaradığına bakacağız. Koruyucu notlara geniş bir alandaki dost savaşçının üzerindeki kötü etkileri kaldırır. Kötü etkileri kaldırıyormuş. Vay! Bir saniye boyunca bu tür etkilere karşı koruma sağlar. Maç başına kullanım hakkı 3. Ya peki bir şey diyeceğim ben. Ben bunu gerçekten anlamadım arkadaşlar. Bu ne? Tisolo. Poco'nun süper saldırısı düşmanları da etkiler ve 800 hasar verilmiş. Vay canına. Poco'nun süper saldırısı düşmanları da etkiliyormuş. Vay. Ve 800 hasar veriyormuş. Normalde bu kaç hasar veriyor? Bir dakika arkadaşlar. Bu normalde kaç hasar veriyor ki? Ben de çok merak ettim. Şimdi bakalım. 945 vuruyor. Hani? Ana garip bir şey atıyor lan bu. Ultisi birazcık daha büyümüş gibi geldi arkadaşlar. Siz fark ettiniz mi? Dur bakalım bir şunun üstüne deneyeceğim. Vur bana. Hop. Hala 945 vuruyor. Ne alaka? Bir de Poco değişmiş gibi geldi arkadaşlar. Poco'nun yeni şeyi. Şey neydi onun adı? Aksesuarı bence bayağı güzel arkadaşlar. Ben sevdim yani. Siz sevdiniz mi arkadaşlar? Buradan arkadaşlar sizden 100 görüntüleme bekliyorum. Bence harika arkadaşlar. Bizim kuş yine delirdi. Neyse ben şuradan çıkayım, sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Şimdi şuradan çıktık. Bence bayağı güzel daha abi, ben sevdim ya. Vallahi sevdim. Görev yapmaya devam edeceğiz bu arada. Bunlara kaç buna kim? Bir dakika, şunun yeni haritası geldi mi? Gelmemiş. Tam bir saat sonra, bir dakika sonra yenilenecek. Bir dakika sonra arkadaşlar ben oynarım. Neyse. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar bugün efsane şeyler oldu gerçekten. Ben de bilmiyorum. Bir haberlere bakmak istiyorum. Bizim haberlerde ne var bakalım. Bakalım arkadaşlar. Denge değişikliği mi? O ne? Buna Edgar'a yeni aksesuar mı geldi? Yo. Bu ne? Yumruk yumruğa sertmiş. Aa, yeni yıldız gücü gelmiş olabilir mi? Bunun yıldız gücü bir tane bir taneydi ama iki tane olmuş. Ben de bilmiyorum. Bakalım başka haberlerde ne var arkadaşlar.
Daha fazlası ne? Ha. Videolar ne? Videolara bakalım. Videolar açmıyor. Neyse arkadaşlar. Bayağı çok sevdim ya ben. Yeni aksesuar gelmiş ama ben hiçbir şey anlamadım. Vallahi anlamadım. Neyse arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir arkadaşlar. Da şuradan çıkayım ben. <laughs> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Poco'ya yeni aksesuar gelmiş artı arkadaşlar. Odun kırdık bugün Minecraft'ta. Bence bayağı güzel oldu. Sizden 100 görüntüme bekliyorum. Bir de <clears throat> pardon arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sizden kaç tane abone bekliyorum? 10 tane veya 9 tane abone bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.